Hadi yavrum sen oyan. Hay donuz kimi yiyip itip yatma. Oyan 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 ay çeçtin ay kovdular. Çık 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 buradan Az oyan gün ee, ortalı. Beş da Az ne beş dakika yatım. Bütün günü tıs vurup yatırsan. Kim ver yatak. Az sen evlenenden ne kadar dur ay Geçedirik bulvara. polvara. da. Işte, ha bir dakika. Zor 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 zor. Göster bir dakika. Sen gene ayakta oturumcasın. Ha Ben tez bu da. burada soğuk hamzadım yakıştırırım hemen çıta hazır abi. Sen 2 dakika başka çim ge. Samir. Sadit. Anar. Osurdum. Osurdum. Zor heladen. Onlar da geldi. Gedran market de çiğ gel oyuncak al çalım. Yakışır. Ben Hiç alacak mı? Hiç alacak mı? Çalım. Çiğ gel çalım. gel. ben ben iyi Ben işte Ben işte satmazlar. Ma bak Ma bak. Orada bir şeyler olacak. Ha? Olacak ya. Özde çoklu. Yakışır. süper super oldu super. Bir şeyler ne mesela sat. Olar. Ha? Yakışır çok sağ. Bes çiğden götürme bunlar. Olar. Çok sağ. Bes 3 tane kırmızı sarı. Olar. Ha çok sağ. Kaka ben cihaz olmadım. Ha ha ha! Ezme gel! Yagaş vurma ne ola? Sana o yere evde körpüş ha rejim aktif edildi. Kakaşına inatırsan dayanamayasam indi. Ellerimiz. Elimiz. Çöbeleriz. Ayaklar. İt oğlu it. Öyle bir kızıp. Hay Allah. ne şehti. Ha çok da şehti. Ağzınız olsun. Ha. Ay dolan yandır ne? Ay bu ne? Ya? Bu neydi? korkma çömeli ya. sen Bruce Lee'nin çömeli ya Hadi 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 hadi. Anne! Kişke mi? Bana çıksana ben bana. Baba, ay baba. Ama ben sizin mama Baba, ay baba. Baba, ay baba, baba, ay baba Farsaca bak bro. <laughs>

Ay bu leyle bu leyle bu leyle Anam sen ne çileyle hey çileyle Dayırara ray dayırara ray dayırara Everybody bu leyle hey bu leyle Karat ben dere Cehennem oldu ha Yakşeliyle okuyacağım bu leyle Karat Bir şeytan değil bu oyunun özü Yok lanet şeytan ya da üzeceğim olsa bir şey yaramır Yok emayim yiyim ahzat verir canım sahibim Oh ay biraz yavaş biraz yavaş Allah Adam kim hele Ooo! Ne be? Zanaatın anası bağısı var. Çadırı öbür tarafta tıkırlaşın. Açık! Ahoy! Açık! Ne? Korktun mu? Varamı nistanı bitse, varamı raş dayısa, atı vıbran takı... Hep şıksana bu mehlede! Hazırsan kaka. 1, 2, pencereden taş ay peri bak peri bak ay, Kardeş o nedir ki kadınlarda ayda bir defa olur bir hafta kurtarır Dayı onun başka manasını bilmirem Şimdi maaşı <laughs> AÇ biraz ağır olun da Ne seçin o <gülüyor> <gülüyor> تو اینجا ازه شده میusion را سمری بود احلام چنده boots روی Yəni, daha şu 9 - 120 manat farsa, onda 15 manat var. Deməli, bunun üçün tənlik yox, 9 / 120 bərabərdir bu üçdür x və kənar hədlərin hasilı ilə yəni hasil bərabər olundu. Şu 9 = 120 vur 15 olsun. Burada x = 120 * 105 = 12600, yəni 200 manat. Deməli, 900 + 120 manat olarsa, 1500 manata olar. Tənoscun Kaka birdə banan tammış, çaşmadan məymunluq eləmə. Hə, bu məndən məzələnir. Vər qıtarda adamdan bananım çürük, bananlıqlar lənçir. Şəkərim qalxdı belə. Cundur! Babalaş! Qızqır! Qonaq! ANAR keşe keşe YAVAŞ derinden GÖTÜR ANAR şimdi AZ Ben AZ EFEM piş piş, PİŞ PİŞ GEL BURA MESİ KIS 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 ÖZÜNCE TEĞNUR BURACA KIS KIS GEL BURA KIS KIS ANAR ÜZÜ VURMA DA ÖZÜNCE OY BİLİN ÇİN VAR ORDA SÖYLEDİM söyle. <laughs> SEN OL GANİ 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 SEN BURNU VUR <vurdun, gülüyor> DE ERE abi HA BU NE Dİ VİR VİR Şehir tarafa mı? Ha? Ay bırak! Korktum senden! <laughs> Çetem buram! Ben çepele çetim! Buradan da alınmır! Ekra durun görüm! Bir çetim! Eşşah, eşşah cevabı Uşaklar TV'ye bakın hüdum! Natar ha. Gel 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 gel! Para vurursana elbi. Çek buna vur çek. Çek anamın patını koya arıya. Çek de sakın burada. Sen de çek anı ve patıma Buna bak ya zordu da. <laughs> Bambalı çöpe aşağı. Buna stiline bak. Senin stili baskırım. Ama bu tök aşım Ay, paşa Qurban. Qaşin, daşin. Səhalay. Ayə. Qaşin dəpəli. Qaşin. Yuxarı, biraz yuxarı. Robot at neqrə. Robot at. Qaşin, qaşin təyəmə. Gəyəmə. Sən qayfəldə qaşıda bu zibilidə da day. Nə olub ha? Qaqa bu öz bədənindir. Yoq, kənar proqatamşam, qaytaracam. Həm də asteroiddə vururam. Proteinlə də sərvanla qabildəyirəm, sü. Abbastona acı şüşə sallar verdiz. Maşdan qabaqda verməşin suyunu çəçib qoysan, damara olursan belə-cələ. Ağsaqqal, ver bütüstə ağ. Bura ver. Kim vurursan, heç çoka. Gə bax et, gidi. Abunədir. Pişin evdən qovulması haqqında qətnamə. Amma evdən qovularsa nə olmuyor? Oy nə qeşəq qıldı bu belə məçi verir. Çəhənməyə düşürdü.